Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir videonu Ortaya Karışık kanalı sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyor arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun birbirinden özel, birbirinden güzel, birbirinden muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.